Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle saçma sapan şeyler yaparken yakalanan insanlara bakacağız. Siz hiç yakalandınız mı? Yani saçma sapan bir şeyler yaparken yakalandıysanız yorumlara yazın. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram'a bekliyorum. Oradan da beni takip edin. Eğer bu videoya da like'ınızı atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de sıfır T L'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. sekiz yüze çok az kaldı. Sınıfta uyuyakalan öğrencinin saçını kesiyor öğretmen. Yani biraz fazla olmuş ama kimler sınıfta uyurken yakalandı? Şunu hiç yaşadınız mı? Uyuyorsun şöyle bir, bir alkış gibi bir şey oluyor. Böyle alkışlıyorsun. Ben bunu yaşadım ya. Amfide herkes beni alkışlıyormuş. Ben de kalktım alkışlamaya başladım. Abi çok kötü bir olaydı. Niye bana öyle yaptınız ya? Ne güzel uyuyordum. Kamu spotu moduna geçiyoruz. Derslerde uyumayın. Sınıf uyunacak yer olsaydı adı yatakhane olurdu zaten. Nasıl ama? Dünyanın en saçma yakalanışı. Bakın ayağını uzatmış. <laughs> Flash çaktı orada. Abi kızın ayağını niye çekiyorsun ya? Ya bak bir de böyle durmuş. Yandan telefonu çevirmiş şöyle. Oradan pozu ayarlıyor, fotoğrafını çekiyor. Ama o adamın yerine bir kendinizi koysanıza, böyle bir anda flash patladı, herkes sana baktı. Bir kere de ben A V M'deyken biri benim fotoğraflarımı çekmeye çalışıyordu ama telefonda konuşuyormuş gibi yapıyor. Ben görüyorum ama telefonda kamera açık. Böyle etrafında falan döndüm, baktım telefona, kamera açık ama böyle yapıyor, beni çekmeye çalışıyor orada. Abi yani <laughs> biraz saçma değil mi sence de ya? Yani normalde telefonla nasıl konuşuyoruz? Böyle konuşuyoruz. İşte bak, normal insan duruşu bu şekilde. Ama mesela şurada bir insan varken şöyle durmuyoruz değil mi? Evet, alo, alo, aynen aynen. Evet, geliyorum. Bizzat yaşadım ya. Telefonda galiba işinin başında uyuyan birisi var. Abi bu iş başında ya da dersteyken niye uyuyorsunuz ya? Yakalandın işte bak, rezillik oldu şimdi. Ama şimdi adama üzüldüm ya. Belki çok yorulmuştur. Videoyu çeken kişiye sesleniyorum. Ne olurdu yani iki dakika daha izin versen. Bu adam galiba Uber diye bir şeyin sürücüsüymüş ve insanlara yemek götüren bir programmış. Ama orada insanların yemeklerinden yiyip ondan sonra götürüyormuş. Yani daha deminkiler gibi değil, bu bildiğiniz hırsızlık. Dışarıdan yemek söylüyorsunuz, iki hamburger var içinde, birini yemiş adam. Hoş mu şimdi? Bu videoyu sizce abla gördükten sonra adama ne yapmıştır? Yani <laughs> şu yüz değişiminden sonra sizce neler olmuştur? Poz veriyorlar mutlu mutlu, ondan sonra abi böyle yapıyor. Bence hiç hoş şeyler olmadı. İnşallah abla o videoyu dikkatlice izlememiştir. Hırsızlar bütün Nike'ları çalmışlar ama kapıyı kilitlemeyi unutmuşlar. Galiba onun da arabası çalındı. Yani ben öyle anladım. Ya da onu almadı yanındaki kişi. E yakalandın. Ya çok saçma değil mi ya? Eğer ilk dediğim gibi o hırsızın da arabası çalındıysa ortada çok saçma bir hırsızlık <laughs> var. Hırsızception. Hırsızın malını hırsız çalıyor.
Ben bu videoyu Instagram'da gördüm. Instagram'dan beni takip etmeyenler yakalandınız. Niye takip etmiyorsunuz? Gelin oradan da beni takip edin. Hem orada da bazı şeyler oluyor, kaçırmayın bence. Abla yayındayken hile açıyor. Baksanıza hile var. Yani insanlar görünüyor orada. Ondan sonra chat'i okuyor. Böyle yandan yandan bakıyor chat'e. Hileyi açık unutmuş. Yani abla tamam hile açıyorsun eyvallah da insan yayında da hile açmaz ya. Her gelene headshot atınca ya da ne bileyim o duvarların arkasından insanları görünce de mi anlamadın hilenin açık olduğunu? Oyunlarda hile açtınız mı? Ciddi söyleyin ama lütfen dürüst olun. Ben açtım. Tabii ki açtım. Yani zamanında Counter'da hile açıyorduk. Ama o zamanlar hile açmayan yoktu. Yani insanların yetenekleri değil hileleri kapışıyordu. Tek başınıza dans ederken hiç yakalandınız mı? Aynı bu abla gibi. Abi ben yani hep dans ederim zaten. Niye etmeyeyim ki yani? Ayrıca da dans ederken yakalanmak da çok normal bir şey. İnsanlar nasıl yakalanıyor? Dans ederek yakalandığına dua et. Ben bazen odadan çıkınca tuvalete geri geri moonwalk yaparak gidiyorum. Eğer ayağımda çorap varsa çok eğlenceli oluyor. Niye gitmeyeyim ki? Smooth criminal. Dun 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 dun.
Delidir, yakalayın!
Yine yemeği getirip çalan bir kurye görüyorsunuz. Koydu yemekleri, fotoğrafı çekti, zile bastı, adam gelene kadar çaldı kaçtı. Adam da hazırlıklıymış zaten, kameradan izliyormuş herhalde. Gitti. Abi milletin yemeğini niye çalıyorsunuz ya? Sen zaten o yemeğin geldiği dükkanda çalışıyorsun yani. <laughs> İstesen patron verir bence. Ya da ne bileyim maaşın falan var, al yani. Kuzenimin yere düşen şeyi yiyecekken yakaladım. Ay onu yemeyeceksin değil mi? Abi bar ortamı gibi bir yerde o yere düşmüş, o yenir mi ya? Yakalanmasaydı kesin yiyecekti ya bu. Yere düşen şeyin üç saniyede yeme kuralı var da o temiz yerlerde oluyor. Öyle ortam yerlerde olmuyor. Bu adam galiba altı inç boyunu uzatan topuklu bir ayakkabı giymiş. altı inç kaç santim ya? altı inç. on beş santim mi? Yani ayakkabının içerisine gizlenen gizli topukları gördüm de on beş santimlik bir gizli topuk görmedim. Garson dans ederken yakalandı. <laughs> Abla ne güzel dans ediyorsun öyle. Vallahi çok iyi dans ediyor. Abi de geldi orada onu izliyor ya. <laughs> Alkış. <laughs> Çok utanmıştır ama ya. Yani çok eminim ben utandığına. Ama bence abla güzel dans ediyor. Arabalardan yerlere çöp atmayın. Gördüğünüz gibi adam atarken yakalandı. Bak bir daha atıyor ya. Adam diyor ki al bunu, bu senin diyor. Adam yok yok ver diyor. Bir atıyor falan, bir şeyler oluyor. Hiç hoş değil. Yani kamu spotuna tekrar geçiyoruz. Yerlere çöp atmayın. Eğer bana denk gelirseniz çok iyi olur. Bu dünyanın en eğlenceli videosu bence. Ablanın kucağında çocuk var. Çocuğu kaybettiğini zannediyor bir anda bak. Abi orada bilgisayarla oynuyor. Abla gitti çocuğu arıyor şu an. Çocuğu gördün mü diye adama soruyor. Kolunda çocuk var. <laughs> <laughs> Abla kolundaki çocuğu görmüyor musun ya? Net çocuğum olunca ben ya, ben unuturum. Saçma bir şeyler görmek istiyor musun? İstiyorum. Bu size bir işaret, balık alıp onları salmanız için. Abla, <laughs> abla onlar tatlı su balığıydı ya. Ama niye böyle yaptın? Tatlı su balığı, onlar Japon balığı. Onlar denizde yaşamaz ki abla, gerçekten yani çok iyi oldu ya. Normal akvaryumunuzda duruyorsunuz. Birileri geliyor sizi kurtarmaya çalışıyor. Gidiyor sizi denize atıyor. Evet abla, gerçekten tam bir kahramansın ya. Şu haberi Instagram'da görenler oldu mu? Bir tane bilim adamı mıydı neydi? Birisi bu fotoğrafı yayınlamış, teleskopla çekildi diye. Ondan sonra ortaya çıktı ki çekilen fotoğraf sucukmuş. <laughs> Abi sen bizle niye dalga geçiyorsun ya? Bilim adamısın sen ya. Bize sucuğun fotoğrafını niye uzay fotoğrafı diye yediriyorsun? Acaba sonra onu paylaşana ne oldu? Düğünde tatlı tatlı yemeğini yiyip dans eden abla. Bence iyi bir e, yakalanış yani. Bence hoştu. Millet sucuk fotoğrafı çekiyor, bizi kandırmaya çalışıyor. Bence sen on numarasın abla. Size şimdi dünyanın en hüzünlü videosunu göstereceğim. Adamın fotoğrafını çekmeye çalışıyor. Arama geldi. Arama geldi ve aramayı açamıyor bak. Gitti adam, gitti artık. Çekemezsin ki onu. Açamadı bak, hala kaydırmaya çalışıyor, görüyor musunuz? Yok, sen açana kadar adam gitti ya. Düşünün ki en sevdiğiniz futbolcu yanınıza kadar geliyor. Tam fotoğrafını çekeceksiniz, arkadaşınız arıyor. Ne yaparsınız o arkadaşınıza? Sanırım burası bir araba galerisi ve saçma sapan bir şey olacak gibi. O ortada bir tane gong gibi bir şey var. Ona vurunca böyle bir çan sesi falan gelmesi lazım herhalde. Vur abla. Ay, arabaya geldi. Ama şimdi bak onu satacaksınız değil mi siz, değil mi? Sıfır araba niyetine satacaksınız onu ha. Sıfır araba da alırken artık dikkat etmek lazım. Erkek arkadaşımı bir şey ev yerken yakaladım. Abi o ev pasta mı? Ne güzel bir pastaymış ya. Vallahi yenir. Niye adamı rahatsız ediyorsun? Yemesin mi yani pastayı? Bu abla da galiba dürüm yiyor. Yalnız benim karnım acıktı ya. Ye bakayım abla. Ay maşallah abla. <laughs> Sen de ne acıkmışsın ya. Afiyet olsun vallahi, ben de gidiyorum yemek yemeye. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Saçma sapan şekillerde yakalanan insanlara baktık. Eğer sizin de bu tarzda bir anınız varsa yorumlarınızı bekliyorum. Videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Abone olmayanlar yakalandınız lütfen. Buradan da bizi destekleyin. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.